Oynayacağız, evet. Çok hızlı bir giriş yaptım. Nereye bilmiyorum. Şu anda deniliyorum. Bunlar ne yapıyor böyle? Şimdi ben bunları iteceğim. Selamun aleyküm, ben kaçıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, çok saçma bir girişti. O yüzden çok saçma. Oğlum ben senden daha hızlı çıkayım mı lan? Çıkamam tabii ki de, çünkü sen benden önce başladın. Hileci gel lan buraya, iteceğim seni. Gel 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 gel. Ay. Ona kafayı koydu. Çok fena kafayı koydu, düşüyoruz. Düştük bile. Bugün sizlerle birlikte baştan söyleyeceğim. Herkesi iteceğiz. Herkesi gıcık edeceğiz. Sonra dayak yiyeceğiz. Sonra da buralardan uçacağız. Mayından uçacağız. Şuradan, şurada, şu balona bineceğiz. Şu binaya çıkmaya çalışacağız. Tabii ki de reset atarız. Yoksa diğer haliyle tam bir işsizlik. Yes. <laughs> Abi balonun üstüne çıktım. Ve görünmez adamı ittim. Hihi. Hihi. Bu arada yanımdaki Meno. Bunun adı Meno. Benim yakın yakın küçük kardeşimdir. Yani küçük arkadaşımdır. Yani kendisi kendisine bir şey sanıyor. O yüzden de böyle giyindi. Evet, şu anda balonumuz çoktan kalkmış durumda. Alttaki <laughs> bir baksanıza ben. Çok sakin bir yerdeyim. Alttaki. Ne oluyor oğlum burada? Bu arada arkadaşlar şurada FP, yani bilmeyenler için söylüyorum. Yoksa yemin et biz bilmiyorduk falan demeyin. Bilmeyenler için söylüyorum. FP'ye basınca böyle kendi yüzümüzden gözüküyor. Mesela itmeye basıyorum, ellerim gözüküyor. Yani çok gerçekçi oluyor. Şimdi bu balon patlasın, ben FP'ye alayım. Ne kadar gerçekçi olacak? Yani ne kadar olabilir ki? Aha bastım. Of. Ogo, o acıyı hissettim azıcık. Ne kadar gerçekçi olabilir ki dedim. Hadi. Hayır. Şimdi bu kalkmasın diye buradan bildim. Şimdi buradakilerin ne yaşadığını biz de göreceğiz. Bu arada balondan birisini iteceğim. Hani iteceğim, gıcıklık yapacağım dedim ya.
İtemedim abi ya. Bu arada biraz sesim biraz sıkıcı çıkıyor olabilir. Çünkü videoyu sabah sabah çekiyorum. Saat kaç ya? 8:58'de çekiyorum. Saat 9 olmuş. Çok kötü uçtum. Yani annemler uyuyor. O yüzden de böyle sesim biraz sıkıcı çıkabilir. Yoksa Allah Allah. Öyle olmuş. Ana! Son uçmadı oley. Bu arada adamın yüzü yırtıldı ya. Arkadaşlar adamın yüzü yırtıldı. Her yani düştüğü taraf sırt üstü düştü ya. İşte göbeğinin olduğu taraf yani cici soyuldu. Hem de öyle bir soyuldu ki şu anda böyle gözüküyor olabilir ama kıyafetini çıkarırsa Allah rahmet eylesin. Şu anda kanıyor ama gözükmüyor. <laughs> Ya şunu yapmayı çok seviyorum. Valla bu yolda giderken bunu yapmayı çok seviyorum. Şimdi bir de şu vardı. Evet. Tam olmadı ama tam havadayken düşüreceğim. Ana. Balon. Balon. Hamud abi. Şu an Nitros'tayım. Bu arada birazdan da birilerini iteceğim. Hayır, yetişmem lazım. Şu bombalar benim son çare. Sanki geri dönüş olmayacak bir şey yapıyorum ben. Hayır. Yok artık. Bu. Aga o kadar mı uçtum ya? Abi o kadar mı uçtum? Bu arada herkesi iteceğiz. Şimdi herkesi itebiliriz. Şimdi gıcıklık yapabiliriz. Ha. Biraz video atmış, hemen izlemeliyim. Tabii videodan sonra. Omegle bir de. Yani neden izlemeyeyim ki? Ana. Abi bir el at. Adam ne oldu? Bakalım ne kadar gerçekçi. Ana. Of. Bayağı gerçekçiydi ama ne olduğunu hiç anlamadım. Şimdi herkes iteceğiz. Hatta birbirlerine yakın olanları da iteceğim. Sonra sonra da uvu.
Ama yok ki hiç kimse. Aa var şu tarafta. Aa dur bir yazdan, bir yazdan, bir yazdan. Yavaş ama yani. Çüş. Gitme gitme gitme. Oh. Şimdi ben buradan birisini itmez miyim? Kalkmaya başla. Balon. Hamdi abi kalk. Ana. Adam oh my god derken uçtu. Aa havuz var ya şurada. Ona da atlayalım. Ya atlayalım değil de atlayacağız. Bu balon neden? Uf, birden fazla kişi itebiliriz şu anda. Hatta ikiden fazla bile olabilir. Şimdi Lexus. 3 kişi, 1, 2, 3 kişi. 4, 3 kişiyi düşürdüm. Yok bu kendisi düştü. Adamla çarpıldı. Ana. Ne oldu be? Puh. O zaman uçalım. Aa şu adamın sırtındaki çantayı hatırlıyorum. Benim eski hesabımda vardı. Niye üstümden geçtim? Papa. Para sandım. Bu niye hızlı? Bu niye hızlı? Ananı. Lan hacker diyor. Bir de çok hızlı koşuyor. Oy. Kalk kalk kalk. Ya kesin kalkmayacak şekilde düşürdü. Aa kalktım da. Ama şimdi ben oraya kadar gidemem ki. Böyle daha iyi. <coughs> Hackerken. Lan? Yok yok, bu sefer yanlışlıkla bastım da. Arkanda ananı. Kaç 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 kaç. Tabii kaçabilirsem. Kaç. Koş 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 koş. Arkadaşlar yani Roblox'ta hala hackerlar var. O yüzden karakterinizi Robux'suz yapın. Karakterinizi Robux'suz yapın ki hacklenmeyin. Bir süre sonra okey. Ya havuzu bile boylayamadıysan. Ne? Bu ne la? Nasıl yaptın? Brrr. Anan. Brr.
Uy. Şuradan niye atlayınca çarpıldık? Yani adam gibi yüzüyoruz. Tabii çarpılmış bir şekilde çıkıyoruz ama. Arkadaşlar bir ara bir video atacağım. Eskileri anacağız. Eskileri anacağımız iki video. Yani iki oyun. İki video değil de. Bir tanesi de eskilerden de ama artık oynanmaya başladı o tekrardan. O beni mutlu etti. Neyse, şimdi konumuz bu değil. Buradan adam gibi çıkıp şu rampadan doğru düzgün atlamak istiyorum. Ya, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Heh. Uy. Aa. <laughs> Ana yere girdi. Ana. Oyun neden kasıyor? Oğlum ben şu hacker'dan korkuyorum. Oğlum adam gerçekten hacker çıktı lan. Lan iki tane. Hackerken 3. Arkadaşlar 3-4 olan, ya isimlerin sonunda 3-4 böyle sıralı isimler olan kişiler hacker oluyor. Böyle isimlerin sonlarında arkadaşlar isimlerin sonunda sıralı sayılar görürseniz hemen oyundan çıkın ya da oyunu az önceki kapattığım gibi kapatın. Abi lan abi ilk defa oynadığım oyunu hackerlar bastı. İlk defa oynadığım oyunu hackerlar bastı. Yani ilk defa oynadığım oyunda, yani oyunu ilk defa oynamıyorum. Oyunu oynarken ilk defa abi heyecandan konuşamıyorum. Yani ilk defa hacker görüyorum kendim oynarken. Kendim oynarken ilk defa hacker gördüm.